Hepinize merhabalar. Kamp yapmaya geldim. Tunç Dağı'nda yapmak istiyordum. Zirvede yapmak istiyordum. Ama maalesef ki orada bir tane araba gördüm. Ve büyük ihtimalle yukarı çıktılar ve ya kamp yapıyorlar ya da günübirlik çıkıp ineceklerdi. Ama ben riske atmak istemedim. Tek başıma olmak istiyordum. O yüzden başka bir yere geldim. Burada da arkada hemen gördüğünüz dağın tepesinde bir tane daha tepe var. Antalya'yı görüyor tamamen. Oraya çıkmayı planlıyorum. Şimdi ufaktan hazırlandım. Arabanın yanındayım. Çantamı mantamı alıp yola koyulacağım. Hadi bakalım. Evet, zirve göründü. Evet, zirveye geldim. Böyle yapılar var. Yani insanlar gelip bu şekilde ben buraya çıktım demek için hani taş koymuşlar ya da bilmediğim bir şey var. Büyülü bir atmosfer var. Şöyle gördüğünüz gibi burada da böyle var. Hemen ileride de var. Çadır kuracak pek yer yok açıkçası. Her yer yamuk yumuk. Ama bir şekilde bulacağım. Bir de şöyle bir şey var. Ben şuraya mı gitsem diye düşünüyorum bak.
Bakın şu manzaraya bakın. Antalya ayaklarımın altında. Tam olarak şuraya mı çıksam diye, şuraya mı gitsem diye düşünüyorum açıkçası. Tam uca doğru. Önümde en azından bir dağ olmayacak. Direkt şehri görebileceğim. Açıkçası düşünüyorum şimdi. Oraya mı gitsem yoksa burada mı kalsam? Bakalım. Ama manzara nasıl? Güzel değil mi? Az önce bahsettiğim uç kısma geldim. Burası manzara bakımından daha güzel. Önümde bir tepe yok. Manzarayı etkileyen, manzarayı bozan. Ve ayrıca fark etmişsinizdir, pek rüzgar yok burada. Şu manzaraya bakar mısınız? Tek sorun, çadırı nereye kuracağım? Şöyle göstereyim. Burası var. Düz bir kaya nispeten. Olmadı şuraya kuracağım. Sadece yatabileceğim yer olsun yeter. Yamuk yumuk ama olsun, yapacak bir şey yok. Keyif almaya bakacağım. Bir de bu taraf var. Oraya da kurarsam çadır bu tarafa doğru bakacak. O yüzden pek oraya kurasım yok. Olmadı. Matı sereceğim. Tulumla birlikte yatacağım. Yapmadığım şey değil. Çadırsız kamp. Arada rüzgar estiği için sıkıntı olur. Neyse, bakacağım şimdi çaresine. Bir çadırı kurayım. Bakalım rahat olacak mı? İnanılmaz rahatsız olacak.
Bu kurumuş ağacı oraya diktim. Yani koydum bir şekilde. Akşama çok güzel bir süsleme yapacağım ve şehirle birlikte çok güzel bir fotoğraf çekeceğim. Umarım istediğim gibi olur. Şimdi odun toplama zamanı.
Dışarıda inanılmaz bir rüzgar var. Ben de mecburen içeride yiyorum. Çünkü sinüsitim olduğu için başım hemen ağrıyor. İnanılmaz bir esinti var. Ama dışarıyı bir görseniz, manzarayı. Onu göstereceğim. Hava birazcık şey olsun, durulsun. Rüzgar biraz durulsun. Ondan sonra göstereceğim size güzel görüntüler. Şimdi o zaman bana afiyet olsun.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Evet, kampım burada bitiyor. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Sadece rüzgar beni çok zorladı. Yani dışarı çıkamadım, fotoğraf falan çekemedim düzgünce. Ama az da olsa birkaç fotoğraf çektim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Doğayla kalın, hoşça kalın.